Eğer bu duygu düşünceler içerisinde olduğum için eğer lütfederlerse Sayın Gazeteciler Cemiyet Başkanımızı da burada hemen yan tarafında oturmasını kendisinden rica edeceğim. Bütün gazeteci dostlarımı temsilen. Bu arada başkan yardımcılarımdan biri de kolonoskopi, Sayın Mustafa Selekli kardeşim kolonoskopi yaptırmak zorunda olduğu için hoş geldiniz başkanım, buyurun. Bugün aramızda bulunamadım.
Başkanlık bulaşır mı? Belediye başkanlığı falan bulaşır mı başkanım?
Yakınımdan ayrılmasın, belki bir şeyler bulaşır diyorum ama bir şey yapacağı da yok. Adam keyfine düşkün bir adam. Belediye başkanının her şeyden vazgeçmesi lazım. Yani ununu eleyip bizim yaptığımız gibi eleğini asması lazım. Ama Cafer Başkan'ın da böyle bir niyet yok, böyle bir amacı da yok. O keyfine bakıyor. Hayatın tadını çıkarıyor. Tabii şakası bir yana, bir yandan da işini ciddiyetle yapan çok değerli başkanımızı tekrar hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlarım, belediyecilik sadece temizlik, yol yapımı, olağan belediyecilik hizmetleri olarak değerlendirilmiyor artık günümüzde. Özellikle Çukurova ilçesinde böyle elit, seçkin bir ilçede görev yapan bir belediye başkanının işi hem keyifli hem de zor bir iş. Çünkü Çukurova halkına kendinizi beğendirmek gerçekten çok zor bir iştir. Olağan hizmetlerle beğendirmeniz mümkün değildir. Herhangi bir yerde böyle basit bir asfalt dökülse ya belediye çalışıyor, helal olsun diyebilirler. Ama Çukurova ilçemizde öyle değil. Çukurova ilçemizde hem standartlara, kaliteye çok önem veren bilinçli, eğitimli, kültürlü bir kitle var. Dolayısıyla 8 yıl oldu tam bugün. 8 yıldır belediye başkanıyım ve gerçekten her gün sabah uyandığımda diyorum ki ben bu halk için daha neler yapabilirim? Ne yapmam gerekiyor? Hizmetlerimizi nasıl daha kaliteli hale getirebiliriz? Çukurova ilçemizi daha yeşil, nefes alınabilir, çağdaş bir mekan haline nasıl getirebiliriz? Ekip arkadaşlarımızla birlikte, tüm başkan yardımcılarım ve müdürlerimiz, tüm çalışanlarımız, emekçi kardeşlerimizle birlikte bunun mücadelesini veriyoruz. Buna kafa yoruyoruz. Tabii ki doğumundan ta ki ölümüne kadar tüm hemşerilerimizin yanında durmamız gerekiyor. Onlara yönelik projeler geliştirmemiz gerekiyordu. 2014 yılında görevi teslim aldığımda bu bilinçle hareket etmemiz gerektiğinin farkındaydım. Ve her geçen yıl biraz daha uzmanlaşarak, gerçekten birinci dönemimizde bir acemilik yaşamadık. Ama Tam anlamıyla usta olduğumuzu da söyleyemem. Fakat 2019 seçimlerinden önce hemşerilerimize şunu söyledim. Artık bu dönemimiz tam anlamıyla ustalık dönemi olacak. Ve daha keyifli bir dönem olacak. Çünkü bildiğiniz gibi 2014 yılında göreve ilk geldiğimde bir hafta içinde bütün kadroyu oluşturdum. Gaza bastık arkadaşlarımızla birlikte ve ayağımızı hiç gazdan çekmedik. Bunu hepiniz çok yakından biliyorsunuz. Herkes hayırlı olsun ziyaretleriyle meşgulken biz bir yandan onları gerçekleştirip diğer yandan da gece yarılarına kadar, çok geç saatlere kadar arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımızı sürdürdük. Her ikisini de beraber yürüttük. İkinci dönemimizde dedik ki bir günde bitireceğiz hayırlı olsun ziyaretlerini. Ziyaretlere kapımın açık olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Yani bizim kapımız, penceremiz herkese açık. Hiçbir zaman bir engel yok. İsteyen herkes, sadece Çukurova halkı için söylemiyorum, Adana'da yaşayan tüm hemşehrilerimiz gelip rahatlıkla belediye başkanlarıyla görüşebiliyorlar. Her ortamda bir arada olabiliyorlar. Ama diğer yandan da çalışmak zorundaydık. 7. ayda, bakınız 7. ayda 2014'te göreve geldik. 7. ay bitmeden ilk toplu açılış ve toplu temel atma törenimizi gerçekleştirdik. Ondan sonra geleneksel olarak her yıl aşağı yukarı ortalama pandemi, şu zorluk, bu zorluk, deprem, yangın, sel, bir felaket dinlemeden gece gündüz çalışmalarımıza devam ettik ve alnımızın akıyla hamdolsun ki bugünlere kadar geldik. 8. yılımızı bugün tamamladık. 7. toplu açılış törenimizi biliyorsunuz yakın zamanda Sayın Genel Başkanımızın 4. kez şereflendirmesiyle 7 toplu açılışın 4'ünde Sayın Genel Başkanımız bizi yalnız bırakmadı. Geçen toplu açılışımızı da onun katılımıyla gerçekleştirdik. Yine onun üzerinde çok önemli tesisimizin açılışını birlikte yaptık. Yine bir o kadar tesisin de temel atma törenini gerçekleştirdik. Artık klasik hale geldi, geleneksel hale geldi. İnşallah bu sonbaharda 8. toplu açılış ve toplu temel atma törenimizi gerçekleştireceğiz. Ve 2023 yılında 9. 2024 Mart ayının öncesinde de 10 yılımızı tamamlamadan 10. toplu açılış törenimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi tabii tanıtım filminde de izlediniz. Zaten her gün size gönderdiğimiz bültenlerden neler yaptığımızı çok çok iyi biliyorsunuz. Fakat bir şeyin farkına vardım ki değerli dostlarım, değerli basın mensupları, biz çok şey yapıyoruz.
Çok şey yapıyoruz. Her kesimi düşünen projeler üretiyoruz. Ve Türkiye'ye örnek oluyor. Ben bunu gurur duyarak söylüyorum. Zaten örnek alınsın diye yapıyoruz. Emekliler için yaptıklarımız, çalışan kadınlarımız için yaptıklarımız, kreşlerimiz, emekli dinlenme evlerimiz, kadın sohbet ve dayanışma evlerimiz, Atatürk Kadın Yaşam Köyü, Kadın Danışma Dayanışma Merkezimiz, su oyunları parkları, spor tesisleri, 240'ın üzerine çıkarttığımız yeşil alan, parklar, birçoğu temalı parklar, birçoğunun yapımı da devam ediyor. Bunlar hep örnek alınsın diye yaptığımız projeler ve gerçekten Türkiye'nin birçok yerinde, birçok belediyemizin de yaptıklarımızı örnek aldığını görüyorum ve biliyorum. Ama bir şeyde eksik kaldığımızı biliyorum. Yani bunun öz eleştirisini yapmak istiyorum. Bazıları, kimseyi kastetmiyorum, yanlış anlamayın, hiçbir şey yapmadan çok şey anlatıyor. Ama bazıları da bizim gibi çok şey yapıp az anlatıyor. Çok fazla kendini ifade edemiyor. Aslında ikisi de yanlış. Yani hem çok çalışmak lazım, çok şey yapmak lazım, hem de bunu anlatabilmek lazım, duyurabilmek lazım. İşte burada siz değerli dostlarıma biraz daha fazla görev düşüyor. Bizler hep sizinle olduk, hep sizin yanınızda durmaya çalıştık. Sizler de demin anlattığım gibi çok şey borçluyuz. Hep bizim yanımızda durdunuz. Ama biraz daha değerli basın mensuplarından biraz daha Çukurova'yı mercek altına alıp biraz daha farklı yer vermenizi, duyuru konusunda, tanıtım konusunda hem sosyal medya üzerinden hem yazılı, görsel basın üzerinden bize biraz daha destek olmanızı bekliyoruz. Özellikle projelerimizi mercek altına alıp hangi kesimlere nasıl hitap ettiğini, nelere çözüm olduğunu ve bizim çağdaş, şeffaf, hesap verebilir, katılımcı, çoğulcu belediyecilik anlayışımızı her birinin altını çizerek halkımıza biraz daha anlatmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Değerli basın mensupları, zaman hızla akıp geçiyor. Göz açıp kapayıncaya kadar bir bakıyorsunuz ki yıllar gelip geçmiş. İşte bu bilinçle hareket ettiğimiz için 2019 yılında mazbatamızı alır almaz dedik ki gelin belediyenin bahçesinde kucaklaşalım, tebrikleri kabul edelim. Binlerce insan geldi. Ondan sonra da bırakın bizi işimize bakalım. Yani tabii ki sizlerle görüşmekten mutlu oluruz, zevk alırız ama bizim kaybedecek bir dakikamız bile yok. Zaman hızla akıp geçiyor. Omuzlarımızda büyük bir yük var. Büyük bir sorumluluk taşıyoruz. %60'a yakın oy vermiş Çukurova'nın halkı bana, bize.
Ve bizi büyük bir güçle tekrar yetki vermiş, tekrar yerelde Çukurova'da iktidara getirmiş. Kendim için konuşuyorum. Yani diğer belediyelerimiz için de aynı şeyler söz konusu. Çukurova için konuşuyorum. Değerli dostlarım, işte bu bilinçle hareket etmek gerekiyor. İnanın bazı zamanlar belki belediyenin önünden geçenler görürler. Gece geç saatlere kadar karargahın ışıkları halen yanıyor diye beni arayan arkadaşlar var. Sizin basın mensupları içerisinde. Geç saatlere kadar işimiz bitmeden kesinlikle özel hayat diye bir şey zaten yok. Çocuğumuzdan, evimizden, barkımızdan, özel hayatımızdan, hobilerimizden, zevklerimizden fedakarlık yaparak gece gündüz çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Çünkü zaman hızla akıp geçiyor. İşte 3. yılı tamamladık. Bir bakacaksınız yarın seçim satım haline girilmiş. Zaman hızlı akıp geçiyor. İşte orada defteriniz açılacak, karneniz verilecek. Ne yaptınız, ne ettiniz? Hiç kimse bu halkın hafızasını hafife almasın. Bizim halkımız çok bilinçli bir halk. Özellikle Adana seçmeni. Adana seçmeni, Adana halkı yapılan iyi şeyleri de unutmaz, kötü şeyleri de unutmaz, eksiği de unutmaz, yanlışı da unutmaz. Ve gider sandıkta kişinin karnesini verir. Başarılıysa sen devam et der, başardın der. Değilse de yeter artık dur der. Bunun örnekleriyle dolu Adana'nın siyasi tarihi, belediyecilik tarihi. Öyle değil mi? Şimdi bu kardeşinizin de bir tek amacı var. Bir tek Allah razı olsunun peşindeyiz. İnsanlar bize Allah razı olsun, şunları da yaptı, bunları da yaptı. Günü geldiğinde ya siyaseti bırakıp bir kenara çekildiğimizde veyahut da hak vaki olduğunda bu dünyadan göçüp gittiğimizde eğer arkamızdan güzel şeyler söyletebiliyorsak ne mutlu bize. Çocuklarımıza bırakabileceğimiz en büyük miras bu. Onurlu bir geçmiş, namuslu, düzgün insan olmayı öğretebildiysek çocuklarımıza ne mutlu bizlere. Değerli dostlarım, önümüzde daha yapacak çok işimiz var. Biz bunun farkındayız. Çünkü eksik çok. Günün gelişen şartlarına göre yeni ihtiyaçlar da doğuyor. Bu yeni ihtiyaçlara cevap vermek gerekiyor. Teknolojiye, bilime uyum sağlamak gerekiyor. Çağı yakalamak gerekiyor. Gençleri, Z kuşağını doğru yönlendirmek gerekiyor. İnanın birçok zamanda bu gençler bize yön veriyorlar. İşte o gençler için de ne yapsak azdır.
Çukurova ilçesinde göreve başladığımızda fark ettik ki bir tane kütüphane yok koca ilçede. Ve bugün 2 kütüphanemiz var. Sadece gençlerimiz değil, KPSS'ye hazırlanan biraz daha yaşça büyük gençlerimiz de oradan faydalanabiliyor. Açtığımız ders kafelerde gidip sabahtan akşama kadar her türlü ikramlarımız ücretsiz bir biçimde çalışmalarını sürdürebiliyorlar. Diğer yandan da toplumu kötü alışkanlıklardan uzak tutmak gibi bir sorumluluğumuz olduğunun da bilincindeyiz. Maalesef bugün Adana ilimiz uyuşturucu kullanımında dünya üçüncüsü. Bunu utanarak ve üzülerek söylüyorum. Adana her konuda iyi konularda ama rekor kırmak zorunda. İyi yerlerde olmak zorunda. Ama keşke böyle kötü bir olayda dünya üçüncüsü olmasaydık. İkinci sırada İstanbul, üçüncü sırada Adana geliyor. Hiç abartmadan söylüyorum, ben bir mahalleye taziye için gittim. Baktım ki duvarda boyayla torbacı yazmışlar. Torbacı biliyorsunuz uyuşturucu satan kişi. Torbacı yazmışlar, ok işareti koymuşlar. Yani torbacının yerini gösteriyor. Artık olay bu duruma gelmiş yani. Yani bundan üzüntü duymamak mümkün mü? Bu gençlerimizi, çocuklarımızı biz Atatürk'ün çizdiği hedefe ilerlemeleri konusunda hem motive etmek zorundayız, hem de salim bir kafayla, sağlam bir vücutla bu hedefe doğru koşmalarını, eğitimlerini almalarını, vatanına, milletine faydalı çocuklar olarak yetişmelerini sağlamak zorundayız. Bunun için de spora yönlendirmek zorundayız. Bilim ve kültür çalışmalarına, sanata yönlendirmek zorundayız. İşte kültür ve sanat anlamında yaptıklarımızı da biliyorsunuz. Yakın zamanda 4. Orhan Kemal Edebiyat Festivalimizi gerçekleştirdik. İnşallah 5. de biraz daha güçlendirerek, yani onu ayrıca konuşacağız. Değerli dostlarımızla, Çukurova Edebiyatçılar Derneği ile de görüşeceğiz. Orhan Kemal Öykü Yarışması'nı da bunun içine ilave etmek istiyoruz. Sizler de uygun görürseniz Orhan Kemal'in oğlu Işık Öğütçü'nün de tercihi bu doğrultuda aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Onu ayrıca konuşacağız. Edebiyata, kültüre, sanata yönlendirmemiz gerekiyor. İşte hazırlığını yaptığımız Jacaranda Festivali de bunun bir uzantısı. İnşallah 27 Mayıs tarihinde 3 gün sürecek ilkini gerçekleştireceğiz Jacaranda Festivali'ni. Dizi, film ve platformları dedi tanıtım filminde. Şimdilik o duruyor.
Onun koşulları daha oluşmadı. Jacaranda Festivali'nin başlangıcını Kültür ve Sanat Festivali olarak yapacağız. Sonraki yıllarda dizi, film ve platformları festivaline doğru da evrilecek. Onu da söyleyeyim, bir düzeltmeyi buradan yapmış olayım.